Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Odası kanalına hoş geldiniz. Bugün Taygun abi ve Sefa abi ile beraber CS:GO rekabetçi atıyoruz. Hemen oyuna geçelim. Şimdi CS:GO nasıl oynanır? Hepiniz göreceksiniz. Biraz ego kasayım. Çekilin. Çekilin lütfen. Lütfen engel olmayın bana. Bana engel olmayın. Lütfen.
Plant, plant.
Oh mis. Açılın açılın açılın.
Videoda ne kadar gevşiyorsun ya.
<laughs>
Kes beni.
Tünel var. Tünel gel buraya.
Tünel.
Tünel.
Ya ama önüme geçtin diye ben adam öldürmedim ya.
Ah be, bir mermi daha.
Hayırdır lan? Ha? Delirtmeyin adamı. Pis Ruslar. <laughs> Bu arada arkadaşlar ilk 10 maçımı attım. Nova 3'e attı beni. Lakin bir oyun karşıda 5 kişi de hileydi. İşte rütbemi almışlar.
Push.
Rütbe gözükmüyordu. Sonra oyuna baktım. Girdim. Ne olmuş? Bir baktım Nova 1 oldu işte biraz önceki oyun.
I'm from Czech Republic.
Bundan önce bir oyun oynadım. Nova 1 attı. Böyle bir adaletsizlik yok. Vallahi yok.
Bunlar da mı Slav oluyor ya?
Bilmiyorum ama kızları güzel.
Yazık ya.
Pardon.
Flash, flash, flash.
Kutuların orada. Evet öldü. Nice. Ama ben adam vuramıyorum. Olmaz ki böyle.
Sen işte canım.
Ya ben keleş almayacağım be. Keleş oynayamıyorum. Ben AWP'mi alacağım mis gibi.
Two mid, two mid, two mid.
Mis gibi AWP'mi oynayacağım.
One door, door.
Bu arada oyun öküzü abimizin müthiş oyununu izliyoruz şu an. Her çeşit oyun için oyun öküzü. Biz hep öyleyiz abi.
Bugün başardıklarımız var.
Biz hep hızlıyız.
Bugün Oyun Odası kanalının videosuna özel mükemmeliz.
<laughs> Kesinlikle abi. Sefa abi ölse de bir silahını alsam. Oo.
İşte baksana.
Takım katliam. Çıkar kafanı evlat. Nice, aferin. Ana! Adam ne yaptı bize? Hii.
Arkadan geldi vurdum Mehmet.
Vallahi. Vay be, Sefa abi oynuyor bu oyunu ya. Vallahi oynuyor bu oyunu ya.
Flashbang.
Yapıyor bu işi ya.
Long empty.
Come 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 come.
City.
City.
Famas sevmeyenler varmış arkadaşlar. Ben de sevmiyorum Famas ama gel gör ki oynayanlar var.
Plant plant plant.
Bu Famas vuruyor abi.
Yeah.
Ya Sefa abi coşturdu yine. Sefa abi.
Efendim.
AWP atabilir misin?
Videoda bile dileniyor.
Gel atayım.
Videoda bile dileniyor aga.
Eyvallah abi.
Gel gel.
Ben de keleş atacağım abi, gel. Eyvallah abi. Şimdi o AWP'nin hakkını vermezsek olmaz. Ne yapıyorsun abi?
Pardon. <laughs> Pardon.
Abi ne yapıyorsun? Niye vurdun şimdi? Öleceğim bak.
Adamı sıkıyordum, sen geçtin önüme.
Neyse bir şey demiyorum.
Long iki tane, birinin yarı canı var.
Canın sağ olsun senin abi.
Mid'den geliyor. Solda.
Sefo yine takım arkadaşına vurmanın keyfini yaşıyor.
Sefo sağda, arkanda.
Arkamda da varmış ya.
Evet şimdi <laughs> 4 vs 1.
Bir tane daha var.
Oo.
Uzunda bir tane daha var. Bir tane.
AWP, AWP.
Merdiven koşsana merdiven.
Olur öyle arada değil mi? Değil mi? Olur yani. 4 vs 1 de alamayayım yani. Yapabilirdi.
Go B.
Ama yapamadı.
B B B. Come B.
1 B 2 B.
I go lower tunnel.
Abi gelsinler gelsinler.
2 B. 2 B ve yok edeceğim şimdi onları. Vurun abi. Vurun abi. Çık abi. Vaa!
Bir long'ta yine long'lar.
Önümü yaktım. Hadi be, bir tane daha AWP var orada.
Gösterdim sevinirsin.
Bir tane daha var.
One more city.
Gösterme.
Sefa abi, Sefa abi. Abi yapma abi. Aa, tünel.
Tunnel, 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 tunnel.
Uf.
Yes, tunnel.
Uf. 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 Uf.
Yes, come on.
Aa, yeah.
Good job man.
<laughs> Allah belanı.
Let's go.
Adam ne yaptı ya öyle? Ben istesem yapamam. Ben zırh almıyorum. Tabanca almıyorum. Bomba asla almıyorum. AP candır. Çünkü ben bu silahı oynuyorum ben. Evet. Göreceksiniz şimdi.
Rush.
3 tane B geçti abi. Lower yok.
Oo, en sevdiğim.
Ben şimdi onlar orada ateş ediyor.
Bekle bekle.
Onları gördüler haritadan. Buradan yarayacaklar onlar. Ben de bunları orada öldüreceğim.
Aradan vurdum be.
Mesela.
Sefo'yu kes. Kara bak, kara bak.
Ben niye burada bekliyorum? Niye gitmiyorum?
Plant plant. Sefo.
Çünkü bir kişi kaldı. Onu da tabii ki müthiş, müthiş, müthiş oyunumla ben aldım. Ne diyor? Ne diyorlar ya? Müthiş İngilizcem yetmiyor onların şeyine.
What is Gustavo?
Gustavo Lima. Çeç çeç çeç.
Tipe şeyde City'de.
Benim o yahu.
Mid'e doğru bakıyor.
Aynen. Duydum birkaç tane.
Vuramadı, vuramadı.
Vuramadım, vuramadım.
Yapma, telif gelecek.
<laughs> Harbiden ha.
Merdiven, merdiven, merdiven. Şarkı söyleyince mi telif geliyor anlamadım.
Short short. Evet. Diyor ki siz burada cover yapmışsınız, paraları bölüşeceğiz. Ya.
Sana be Mehmet be.
Vuramadım. <laughs> Ya abi bak ben bu oyunu oynamıyor muyum?
Nova birim benim be. Hepimiz şu an oynuyoruz Mehmet.
Ya ben neyse tamam, şey diyor. Güzel diyor oynuyorsun aslında ama diyor.
I got B.
Biz de oynuyoruz diyor.
Ben bir merdiven gideyim ya.
Ben de oradan geldim.
Lower var bir tane, vuramadım. Körüm çünkü ben.
Aman tanrım.
Hadi buyur.
Ay.
Sefa bir saniye.
Sessiz olalım biraz, ses kassın biraz, bir dakika bir saniye sessiz olalım da ses kassın. Sessiz olursak teşekkür ederim.
Ya sessiz mi olalım ne?
Evet,
Sessiz mi
Abi bir saniye ya.
sessiz olalım.
Lütfen ya.
olmamızı istedi? Ben tam anlayamadım.
Sağda.
Diyorum ki sessiz olalım. <laughs> İntihara gitti adam.
İsyan ediyorum artık.
Çok başarılı bir fail.
Artık isyan ediyorum. Alın. Allah kahretsin.
Takımımızda sabotaj var.
Abi adam 5 ping de oynuyor ya. Sinirim bozuldu.
Oha harbi o ne ya?
Ne var? Ben de 235 pingle oynuyorum.
Sunucu mutfakta mı? Sunucu mutfakta mı acaba? Çok merak ettim. 5 pik nedir ya?
Herhalde.
Ya ama sıktım. Sıkmadım mı?
O iki haneli değil miydi?
Sıkmadım mı şimdi? <laughs> Ne kadar hoş öldü ya.
Bedavadan sıkmış.
5 ping ne abi? Sen hangi country'desin?
Yuh.
Neymiş? Nere abi buraya? Evet, herkes de oyun için oyun öküzü.
Yaparsın.
Rush A short. Everyone A short.
Abi 4 Türk var. İngilizce konuşuyorsun, ayıp ediyorsun ha. Vallahi.
Siz İngilizce biliyorsunuz ya, o yüzden.
O Türkçe bilmiyor.
Ha o yüzden anladım. Ben
Bir tak life daha alalım. Bir tak life daha alalım diyor.
Dararara. <laughs>
Long AWP var. Be careful John.
Ben anladım ki kayıtta oynayamıyorum abi.
Fena vurdu herif.
Oynayamıyorum.
Korkuyorum.
Sırf kayıt yüzünden oynayamıyorum.
Hayır bak, sanki Türkçe konuşmuşum, Johnny'nin yerine bak.
Ne koydu be?
Bak, cengaver var mı ya?
Johnny, Johnny, drop AWP please my friend.
Bak dileniyor yine.
Are you best friend my forever? Thanks.
Sen de onu bana at şimdi.
Ha? Abi.
Ha?
Sen de bana at.
At bakalım. <laughs>
Benden de sana kocaman bir alkış. Hadi bakalım. Oyna bununla.
2,000 years later.
Johnny, don't go Johnny.
Abi arkama niye bakmıyorum ya?
Oo, pool'da.
Bunların dibindeydi.
Allah'ım neydi benim
Double door, double door, double door.
Bir arkanda da varmış.
günahım?
It's coming from door. Johnny. Door.
Wow.
Al kur hemen, al kur hemen, al kur hemen.
Team.
Bomba orada.
Team.
Oops.
Let's play.
Yes. Yes.
Üstüme geliyorlar. Bilerek yapıyorlar. O değil de biraz önce İngilizcemi döktürmedim mi?
Yes Johnny.
Let's play. I can go.
Sefa abim.
Bir rush maybe.
Mehmet, gözün kaldı değil mi AWP'de? Doğru söyle.
İşte onu bana versen oyunu alacaktık abi. Neyse. Ben bir şey demiyorum.
Ama ben de AWP istiyorum. Benim de AWP almak benim de hakkım. Konuşamadım heyecandan.
Bir AWP kaç para ya?
Ama ben o kadar dil döktüm adama abi. O kadar İngilizcemi konuşturdum.
A temiz, A temiz.
Oo! Çok güzelmiş.
A clear, go.
A temiz.
Aha AWP, vallahi AWP. Abi dur, çekil, açıl. Açılın abi, açılın. Go A, go A. Gelsene iyi. Allah Allah. My friend. Go A.
Why?
A clear.
A clear. 3 saattir seni bekliyoruz. Okay, okay. You fast go A.
Hele bir kam da ya.
Mid, mid, mid city.
Abi biri anlatsın şu.
Adam yardım bekliyor baba.
I am koruyor seni. Sen go B.
Come man, come. They are protecting you, come.
Plant.
Fuck.
Oh çok şükür.
Go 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 go.
Go plant fast. Okay.
Aa, lower.
Aa, çıldıracağım, kuracağım şimdi.
Aa.
Kill him.
Kuracağım, vuracağım.
Nice, nice.
Çok sinirlendim ya.
Adam 234 pingle vurdu valla.
Sefa abi.
Özel bir yetenek geliştirdim.
Verme verme. Verme Sefa, verme.
Pink'le oynuyorum.
Aynen.
Ben de kendi paramla alırım.
Bak hele, parası var bir de AWP istiyor.
Adam o kadar
Ama zırhım yok abi.
alıştı ki dilenmeye.
Zırhım mı yok?
Bizim de yok zırhımız.
Alın abi, ucuz 1000 dolar.
Biz zaten çelik yeleklerle geziyoruz.
2B, 2B.
Ay nasıl eğleniyorum. Ama bombayı alırsınız. Aman yük olur.
You don't understand.
Bir tane 20 canı var.
Tamam.
One city.
Aa.
Canı çok az. 20 canı falan var.
CT, CT.
Sıkıntı.
Mehmet canı çok az onun.
You very low HP.
Tabancaydı.
Johnny, very low HP.
He's at A, A.
Sinir. Johnny gidiyor vallahi. Dikine.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya Rabbim.
Ne yapalım? Nice.
Ölüyordum ha. O neydi kız? O neydi?
AWP var.
Nereden gideceğiz?
Alın o agu, alın o agu.
Al.
Ya avg budur işte. Avg budur işte.
<laughs> Niye abi? Çünkü ben kullanıyorum. <laughs>
Yeah Memo.
Side,
Adam
Nova birim
side.
A'da enerjisi çok az.
benim.
11 EP.
Nice.
Ya AWP buluyorum.
Oto var onda, oto var onda, oto var onda, oto var onda.
4 kişiyi öldürüyorum.
Oto var!
Yok abi <laughs> Otoya gerek yok abi. AWP ile daha iyi oynuyorum ben.
Şunun kafasına bir yanıltıcı bomba atar mısınız? Yakınsanız.
<laughs>
Duman bombası atayım, kafasını geçsin.
Aa, Dodge Master. Yine mi bana kaldı oyun?
Bak yine Johnny var ya, tünelde adam bekliyor.
Sefo'yu niye hiçe saydınız?
Johnny.
Mehmet öleceksin. Güzel yere attılar.
Oh, mid, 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 wow.
Mit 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 mit.
Plant plant.
B doors, B doors, AVP. Nice.
Ya! Daha ölmedi kardeş.
Bu bir takım oyunu. Abi AWP atar mısın? <laughs>
Ben buradan atayım, sen diğer el alırsın.
Olur olur olur. Yere bırak abi. Sakla kutunun arasına. Alperen abi.
Dırırırırın, dın dın dın.
Efendim?
USB değişebilir miyiz şunla abi? Sağındayım abi.
USB mi?
Sağ.
I go B.
Attım abi.
Aygolu mu?
Atar mı? Teşekkür ederim abicim. Canım abi. Bunlar short'tan girmiş.
Aa! Aa City.
Help, orange.
City City City.
Vurdum onu, vurdum.
Ha okey.
Long.
Pardon.
Mermim bitti.
Nerede bunlar ya?
Long double doors, hey.
Tamamen bitti.
Abi! Yerdekini al, yerdekini al.
Kazık.
Ben.
Alp ne yapıyorsun?
Abi o da mal, ben de mal.
Hey, what the fuck?
Niye vurmadım? Niye sıkmadım Mehmet desenize.
Bir
Deyin hadi.
Mehmet yaktın bizi Mehmet.
sağına bir soluna ateş ettim ya.
Çünkü önümde şey vardı, Alperen abi vardı. Yoksa biliyorsunuz sıkardım.
Eko yapalım.
Şimdi CT'de B nasıl tutulur adlı videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Garage B.
Bayağı vurdum ona ya.
İncelttim bayağı.
Aa.
Susakka vurdu beni, Susakka.
Evet, böyle tutulur.
Long long long.
Save, save, save.
Dördünü de alayım mı abi?
Kısadan bas.
No say I am I believe I can fly.
He is hero.
Geçen yine İngilizce konuşuyorum.
İngiliz dili ve edebiyatını baştan yazdı.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye abi, lütfen lütfen bir saniye.
Sessiz olun bir dakika, sessiz olun.
Okay.
Şşş.
Aynı yerde.
Öleceksin.
Okay.
Öleceksin.
Patlayacak.
Öleceksin. Ölecek.
Daha ne yapayım ben? Ben daha ne yapayım?
Johnny.
Yeah.
Hendeste malokka.
Okay.
<laughs> Johnny.
Okey ama.
Adam cool ya.
Johnny.
Adam çok kibar ya.
Öl be.
Burada burada biri var içeride.
Long, long.
Allah'ım orası kaynıyor, gitmeyin.
Hop. Aha. <laughs> Ya tam bir ninja değil miyim ya?
Temiz temiz.
Bir kişi var.
A1.
Hadi be, adam kendi bölgesinde. Terror base.
S, S, S.
Harekete bak.
<laughs>
Havada
Havada indirdi.
Böğrüme soktu abi herif. Johnny, love you.
Ya.
Johnny, hey Johnny,
I love you. I love you Johnny.
Johnny, I am a AWP player my friend. Drop AWP please. <laughs> Please my friend. Please.
Don't drop, don't drop. No, no, don't drop.
Thanks my friend. Love you.
No Johnny, no Johnny.
Love you my friend.
Me too.
Adam İngilizce bildiği bütün kelimeleri sarf etti AWP'yi alabilmek için.
Aynen.
Vallahi. <laughs>
Birazdan mevsimleri geçecekti.
Şimdi kış bizim burada diye.
Mevsimleri biliyor musun?
Ha?
Mevsimleri biliyor musun İngilizce?
Winter kış abi.
Long, long, double doors, AWP.
Okay.
A'ya gidiyor.
Middle.
I am coming. No problem.
Double door, double door.
Don't show yourself Johnny.
Alper şu yengeni kullan, gözünü seveyim.
No problem. No problem. I am coming. No problem. Ben varım burada. Bütün İngilizcemi bıraktım. Şuraya bıraktım şu longa.
Şimdi size en iyi oyunu göstereceğim.
Evet, bekliyoruz.
Ben de en iyi oyunumu oynayacağım.
İzleyin şimdi.
Sıcak bastı, terledim. Kulağımın yanından geçti.
Mehmet bir de silahını alayım ya.
Ha çık. Çık. Çık lan.
B'de bir kişi var.
Öldür abi onu.
Terror base, terror base.
Ay.
AWP.
Ah, sorry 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 sorry.
20 canı var. Çıktı.
Taygun abi niye bana sıktın?
Nice.
22 canım kaldı abi.
Oh, was reloading.
Ne, vazelin mi?
İşte İngilizce seviyesi.
Şarjör değiştiriyordum.
Ha.
Was reloading.
Ha okey. Bak İngilizce cevap verdim abi. Akıyorum. Nerede adam?
Pit galiba.
Uzundaydı en son.
Muhtemelen pit. Vuracak mı acaba? Gaza geldi.
Yürü boyun öküzü be. Kim tutar seni?
Adamı kör kör öldürdün ya.
My friend. Hey my friend. Uyan. Uyan. Öpeyim mi uyanman için illa? Uyan. Yardım eder misiniz?
Geliyorum.
Ben de geliyorum.
Ben dedim, ben biliyorum bu oyunu. Bu oyunu biliyorum abi. Bomb B, go B. Go B fast fast.
Okey okey.
Allah!
Mid'den girdi. Geliyor yani.
Kim sıktı abi?
Ben.
Ha okey. Dedim ne oluyor, kulağımın yanından geçti. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Ama öyle meşe ağacı gibi beklersen ölürsün.
Bugün bir öküzlük yapıp CS:GO oynayacağız.
Her çeşit oyun için.
El çeşidi.
Flash long.
Aa, vuramadım.
Oo, B düştü.
Ağzımda patladı ya.
Eyvah eyvah.
T-Base IVP.
Bomb long, bomb long.
IVP yalnız, IVP. Abi yapabilirsin.
Hadi be.
Okay.
Olsun be abi. Just do it. Just do it. <laughs>
Oh yeah, fuck.
Why shutting?
My bad, my bad.
Why shutting?
Sorry, sorry.
No problem, no problem.
My bad.
Çocuk çok kibar ya.
Niye adı? Ben mi? Teşekkür ederim abi.
Sen değil lan Johnny. Sen ne kibar olacaksın?
Ha. <laughs> Allah razı olsun.
Sen ancak AWP diren.
Vay be. Vay be.
Nice.
Don't go!
Oh yeah.
Ölmeyi çok seviyorum.
Hadi çık. Koşarak geç buradan. Koşarak geç.
Ama kapıyı tıkamasaydın keşke.
Gitmeyin buradan, arkadan mı?
Koşarak.
Çok kalabalık.
Korktum. Korktum. B, B, B. Go B guys. Go B. Rush B, rush.
Mermilerini boş harcama abi.
Doors. Wait.
Okay.
<laughs>
Başlıyorum. Şu an biraz önce meditasyon yaptım abi.
Mehmet bir AWP at bakalım ya.
Para yok abi.
Elindeki ne?
Şey abi bu. Bıçak.
Para yok diyor, 8 çeşit bomba alıyor. Yanına da 2 tane yemek söyle.
Bıçak abi. Ah! Ya.
I go short.
Sen hak ettin onu.
Çıkar kafanı evlat. Vurdum T-Base'dekine. Ona da vurdu.
Don't go Johnny, don't go.
Allah girdiler.
No weapon.
Girmediler.
Echo.
T short short AWP. Uf. Johnny love you my friend. Piş piş ne lan? Piş piş diyor. Bebek mi piş piş diyor anasını satayım.
Where's the bomb?
Adam oynuyor yalnız ha oyunu. Vay kardeşim benim be. Ama <laughs> birinci benim tabii ki de.
Run Johnny, run Johnny! Yes.
Johnny, Johnny, my friend, your AWP, I am AWP.
No, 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 no. No, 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 no.
Senin AWP'in, benim AWP'm, benim AWP'm, senin AWP'in my friend.
No, no.
Drop please. I am AWP player.
Kafa çekince Alperen attı sana.
Oh my god.
Harbiden öyle dedi ha. Allah razı olsun abi.
Afiyet olsun.
Ben anladım abi seni. Sen beni sevdiğinden yaptın.
Aynen sevledim işte. Senin AWP'n o.
Ana harbiden ha. Ne yapıyorsun sen?
Oto var lan.
Yok oto. Oto mu var? Bir saniye. Nirda. Şuradan kafanızı gösterin.
Double door.
Yes. Kana bak be. Abi ne koydum baksana, kan fışkırdı her yere.
Hello.
Short olabilir.
Hello.
Ya diyorum bu oyunu oynuyorum diye diyorum size, anlamıyorsunuz. Oynamıyorsunuz.
En iğrenç silahımı aldım.
Mehmet, Mehmet, AWP, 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 drop, AWP please, AWP please drop.
Ceketimi omuzuma atar giderim. Ne oluyor lan?
B'de bir kişi var.
Neresinde?
Tünelinde.
Tamam abi.
Çıkıyor bu.
Aa, vuramadım.
<laughs> Son duyulan ses oydu ve gitti.
Benim abi, benim o benim.
Biliyorum, bilerek vurdum zaten. Info.
Kulağım çınlıyor.
I don't know.
Johnny? Johnny my friend, ihanet mi ediyorsun bana? He? Grenade? What the grenade? Hey! Shh. Hey Johnny, what the...
Come here, come here, come here, come here, come here.
Okay, okay. Wow, my friend! My friend! What the... Wow! Ne yapıyorsunuz? Abi!
Whee! Knife rounds, knife rounds.
Uzun da
Johnny gaza geldi.
Aa. Short short short.
Johnny bıçak mı saldırdı?
Merdivende, merdivende.
Bana ne, ölsün.
Saklan Mehmet, saklan, süreden bitsin.
Ölsün. Bana ne, bana sıktı o. Molotof attı, grenade attı, atmadı şey kalmadı herifin. Haha Johnny, bana mı kaldı şimdi?
Oi, oi, oi.
He. Dalga geçiyor bak bak.
Oi, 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 oi. Middle, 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 middle city, middle city behind you.
Mehmet'i makaraya aldı.
Sesi bile oyun odası gözüküyor.
Ya bir susun ya.
Duymuyor diyoruz, şu hala konuşuyorsunuz ya. Biraz sessiz olun hadi.
Ya bu ne? Ne yapıyorsunuz abi? Niye böyle yaptınız? Ben ne güzel öldürecektim onu. Öldüremedim. Evet arkadaşlar, bir CS:GO videomuzun daha sonuna geldik. Sefa abi ve Taygun abiyle beraber müthiş bir oyun çevirdiğimizi düşünüyorum. Yani yine birinci kim? Ben. Niye ben? Çünkü ben çok iyiyim. Ben AWP ile oynuyorum. Dilenme konusuna gelirsek birazcık dilenmiş olabilirim. Evet, haklılar. Ama yapacak bir şey yok. Beğendiyseniz videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz.